Bugün günümüzdeki sorun bilginin üretilemiyor olması değil, bilginin üretilmesinin insanlara sorunlar çıkarıyor olmasıdır. Dolayısıyla burada bizim medeniyet perspektifimiz bakımından meselenin sadece biliyor olmak değil, yani sadece bilgi değil, bunun üzerinde iki önemli kavramın daha inşa edilmesi gereğidir. Bunlardan birisi bizim günlük lisanda da söyleriz. Bilmek, bilgi, hikmet ve irfan. Bu üçlü bütün medeniyetlerde bilginin bir felsefesi vardır. Bizim bilgi felsefemizde bu üçlünün hiyerarşisi üzerine inşa edilir. Mevcut sistemin, küresel sistemin sorunları çözme yeteneğini kaybetmiş olmasıdır. Birleşmiş Milletler bugünkü yapısıyla hiçbir şekilde dünyadaki hiçbir sorunu, hiçbir çatışmayı, bırakın çatışmayı, hiçbir gerilimi çözebilme imkanına sahip değildir. Çünkü Birleşmiş Milletler'in yapısı insanların yaratılışta eşitliği, ulusların da egemenlikte eşitliği prensibi üstüne oturmamıştır.